Namık. Çok şükür yalnızsın. Benim sana bir şey söylemem gerek. Bak bunu Ferhat getirdi. E, harika bir haber bu. Dünyalar benim oldu. Eğer birisi bunun içine baksaydı var ya ben biterdim, biterdim. Oh be. Çok mutluyum bir dil. Namık neydi seni bu kadar korkutan? Gizli para kaynaklarıyla alakalı olamaz. Onları bertaraf edecek zekaya sahipsin. Bak, eğer bizi yarı yolda bırakacak bir şey varsa... ...eğer bilmem gereken bir şey varsa... ...lütfen söyle. Namık lütfen. Rica ediyorum. o bilgisayarda ortaya çıkarsa her şeyi dağıtacak bir şey var İdil. Nasıl yani? Bir DNA raporu. Ne diyorsun Namık? Kimin DNA raporu? Bu öğreneceğin şey çok ağır bir yük edil. Ben yıllardır eziliyorum altında. Günahımı ölümüne saklıyorum. Hem de haykırmak isterken. Şu dünyada bir ben biliyorum, bir de yeter. Sen akıllı kadınsın. Dolandın durdun etrafında. Tabii insan yakıştıramıyor ama diyorsun ya Ferhat neden senin kıymetlin diye? Hı hı. Ferhat benim oğlum. Nasıl yani? Siz yeterle kardeş değil misiniz? Ben bir yalan üstüne kurdum. Hepimizin hayatına. O zamanlar daha gençtim. Daha yirmilerin başı. Evlendim Belkinle ama aşık değilim. Bir gece yeteri getirdiler masama. Ürkek bir güvercin. Babası atmış gitmiş. İlk gecesi. Aldım. Öptüm usul usul. Sevdim. Bağlandık birbirimize. Benim rahmetli kayınpederi öğrenmiş, hemen anlamış. Peşimize düştü. Ya öldüreceksin, yok edeceksin dedi. Ya da ben öldüreceğim. Ne garip. Oğlun da aynı kaderi yaşıyor. Kızım ben. Ben yeteri sol yanımı kesip atar gibi bıraktım. Acılar. hamile olduğu bile bile. Yapma Namık, karnımdaki senin oğlun. Gönderme bizi. Öldürecekler seni yeter. Gitmen gerek. Sonra aldım Bolu'ya götürdüm. Karısını yeni kaybetmiş bir çare berber Necdet'i buldum. Kıydırdım nikahlarını. Ferhat'ı o büyüttü. Yiğit'le Gülsüm'ün babası da Necdet'tir. Bir gün belginden olma oğlum Tarkan'ı bir kazada kaybettik. Nüfusumdaki tek evladımı kaybettim. Gittim Necdet'ten Ferhat'ı istedim. Ellerim üzerinde ya, gidip geliyorum Bolu'ya. Ferhat'a da ben senin dayınım demiştim zaten. Beni dayısı biliyor. Neyse, Necdet Ferhat'ı vermek istemedi tabii. Allah'ın işi bu ya. Can düşmanı geldi öldürdü Necdet'i. Kaldı mı yeterli üç çocuk başıma? Aldım geldim. Handan Hanım da mı bilmiyor? Hiç kimse. Bir yeter, bir ben. Herkese babamızın başka bir kadından peydahladığı dedim yeter için. Çocuklara da dayı oldu öz oğluma dayı. Ferhat bunu duyarsa seni yaşatmaz. İşte bu yüzden saklıyorum ya. Çok korktum bir gün Ferhat öğrenecek diye. Ama bu vazifeyi de Ferhat'tan başkası çözemezdi. Duymaması. Öğrenmemesi lazım. Sen de bil. Unut. Gülüm, bu anlattıklarım bana olan sevginden çalarsa yıkılırım İdil. Bunları hazmetmek kolay değil ama Bana zaman ver. Ben bir hava alacağım. De. Gülüm. Sen ne diyecektin bana? Kapıda bir şey diyeceğim dedin ya. Hatırlamıyorum. Uçtu gitti aklımda. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.